Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz CARVENTO Turizm A Ş firma sahibi Durmuş Kayalı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba, bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, ismim Durmuş Kayalı. Ee, Sivas doğumluyum. Ee, Marmara Üniversitesi Tıbbi Görüntüleme Teknikerliği ve bunun yanında da İstanbul Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümünden mezun oldum. Ee, araç kiralama sektöründe hizmet gösteriyoruz. Ee, yaklaşık bir on yedi yıllık e, sağlık personeli tecrübemden sonra araç kiralama sektöründe de yaklaşık yedi yıldır bulunuyoruz.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Yani bir kırılma anı işte çocukluktan gelen erkeklerin genelde de genetik sayılabileceği araba sevgisi tabii ki ağırlıklı bastı.
Evet. Hı hı.
Yani ağırlıklı oldu daha çok.
Hı hı. Hı hı.
O konuda araba sevgisi, işte güncellemeleri takip edilmesi, işte e, araç alım satım sektörüyle başlayıp kiralamaya uzanan bir serüvenimiz oldu yani.
Harika, çok güzel.
Evet.
Firmanız hakkında daha detaylı bilgi verir misiniz ve verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan bahseder misiniz?
Ee, Şu anki e, konsantrasyonumuz yurt dışından gelen misafirlerimizi ağırlamaktayız. Müşterilerimize ya da hizmet verdiğimiz insanlara e, daha faydalı, daha işte güncel konularda, güvenilir noktalarda kiralama hizmeti sunmak. E, toplamda dört bölgede hizmet gösteriyoruz. Antalya, Adana, İstanbul Havalimanı ve Sabiha Gökçen Havalimanlarında. E, projeksiyonumuz yani müşterilere güvenilir hizmet vermek, onları Türkiye'ye ilk girişte e, güzel karşılamak ve bunun devamlılığını sağlamak için sektörde elimizden gelen çabayı, gayreti ekip arkadaşlarım ve ben sürdürüyoruz.
Harika, çok güzel.
Evet.
Eee, peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir? Diğer, eee, firmalardan sizi ayıran özellikler nelerdir?
Ee, Biz rakiplerimizden ay- ayıran en büyük özellik müşteri memnuniyetini en yüksek seviyede tutmak. Burada kendimizi e, piyasa şartlarında güncellemek, e, daha dış kulvarlarda neler yapıldığını takip ederek gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamak.
Çok güzel.
Evet.
Belli şehirlerde mi, nerelerde faaliyet gösteriyorsunuz?
Ee, şu an Adana, Antalya, İstanbul Havalimanı ve Sabiha Gökçen Havalimanı.
Hı hı.
Bir de Üsküdar'da merkez ofisimiz mevcut.
Harika. Çok güzel.
Toplamda altı yüz araçla hizmet veriyoruz.
Harika.
Bunun yaklaşık yüzde sekseni yabancı turistlerden oluşuyor.
Hı hı, çok güzel.
Öyle yani hizmet grubumuz.
Eee, turizm sektörü çok gelişti ülkemizde.
Evet, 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 evet,
Gerçekten bir cazibe merkezi haline geldik. Bu da çok mutluluk verici. Eee, genellikle de zaten bu, eee, araçlarla, eee, seyahat etmeyi tercih ediyorlar. Eee, o da, eee, son derece iyi bir şekilde ekonomiyi canlandırıyor.
evet.
Onlara da kolaylık.
Aslında turizm se- turizm sektörü bir zincir halkası gibi aslında.
Hı hı.
Ya araç kiralamada bu halkaların gerçekten en başından gelen noktalarda diyebiliriz yani hani.
Kesinlikle.
Yani genel olarak turizm bir hizmet sektörüdür.
Hı hı.
Bunun içerisinde otel vardır, işte restoranlar vardır.
Hı hı.
Ama burada olmazsa olmazlarından birisi de bence araç kiralama sektörüdür yani.
Hı hı. Kesinlikle. Ya, en başta karşılama, uğurlama, değil mi? O ilk izlenimler, eee, ve konforu sağlıyor.
Evet, evet. Yani düşünsene hepimiz yurt dışında bulunuyoruz.
Hı hı. Tabii.
E İşte güvenlik noktasından geçtikten sonra o ülkenin ilk insanlarıyla karşılaştığımız nokta araç kiralama şirketleri.
Büyük bir hizmet. Tabii. Doğru. Kesinlikle. O yüzden, eee, güzel bir izlenim.
Yani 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 kesinlikle özverili ve güvenilir olmak gerekiyor.
Evet. Evet ve sizi beğeniyorlar, tavsiye ediyorlar, tekrar geliyorlar. Bu da mutluluk verici.
Evet. Biz firma ve çalışma arkadaşlarım yani toplam ekibimizle beraber sosyal medya üzerinden yapılan anketler, hizmet verdiğimiz noktalar, oradan geri dönüşler, şikayetler üzerinde yoğunlaşarak elimizden gelen en hızlı şekilde aksaklıkları da gidermeye çalışıyoruz yani.
Ne güzel. Bu da çok önemli gerçekten.
Çok önemli gerçekten.
Çünkü müşteri memnuniyeti burada önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani neler talep ediliyor, o doğrultuda, eee, uygulamalar, eee, gerçekleştirilebilir.
Kesinlikle öyle. Şöyle bir durum var. Yani siz ilk ülkeye giren insana nasıl bir imaj çizerseniz aslında devamında da o süreklilik kazanıyor.
Hı hı. Kesinlikle. Devam ediyor. Aynı hisler.
Yani o imaj, evet, aynı izleri ülkesine taşıyabiliyor.
Kesinlikle.
Evet.
Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Şimdi öncelikle vizyonlarımız, vizyonumuzun bu dönemde, bu zamanda en önemli kısmını elektrikli araçlar oluşturacak.
Ne güzel.
Hem çevremize hem işte karbon salınımı noktasında, işte şirketimizin kendisini güncellemesi noktasında bazı noktalarını, bazı noktalarımızda elektrikli araçlar kiralayarak çevreye daha nasıl faydalı olabiliriz, daha nasıl etkili olabiliriz diye sürekli tartışıyoruz.
Evet. Harika. Çok güzel. Hı hı.
Bu dönem en büyük şirketimizdeki konulardan birisi bu.
Çok güzel. Hı hı.
Ee, kendi vizyonuma gelince de en büyük tutkum çalışmak.
Evet, seviyorsunuz.
Sektör <laughs> çok seviyorum.
Harika.
Sektörde mevcut yeni girecek oyunculara, mevcut yeni girecek firmalara bir rol model olmak benim ve ekip arkadaşlarımın en büyük hayalleri arasında.
Hı hı.
Ee, bu amaç doğrultusunda da hem kendimizi geliştirirken hem de e, yeni iş alan arkadaşlarımızı, yeni e, sektöre giren arkadaşlarımızı bu konulara daha iyi empoze edebilmek için yoğun eğitimler ve çabalarımızı gösteriyoruz elimizden geldiğince.
Harika, ne güzel.
Evet. Çünkü bilgi paylaştıkça güzelleşiyor yani.
Peki Tabii. Kesinlikle.
Hani tecrübe paylaştıkça güzelleşiyor.
Kesinlikle. Muhakkak.
Öyle.
Umarım hedeflerinize en kısa zamanda ulaşırsınız.
İnşallah Nesrin Hanım.
Peki kimler bu işi yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Ekibinizde yer almak isteyen kişilere tavsiyeniz nedir?
Şimdi öncelikle bu işi gerçekten E, tutkulu ve seven insanlar yapmalı.
Hı hı.
Az önce de konuştuğumuz gibi bir ülkeye giren yabancı bir insanın ilk karşılaştığı noktalardan birisi sizsiniz. Ee, en önemlisi de rentekar sektörünün saygın bir hale gelebilmesi için müşteri memnuniyetinin en yüksek seviyede tutulması gerekiyor. Bu pazarda faaliyet gösteren diğer şirketlerde bu konulara daha ağırlıklı, daha eğim verdiği sürece daha güzel, daha iyi hizmetler verebilmemiz mümkün. Ee, bu hizmetler dünya çapında duyuldukça da dünyadan da yabancı yatırım çekmesi çok olağan bir durum yani. Hani burada aslında verilen hizmet ve saygı, işinize saygı çok önemli bir kriter.
Kesinlikle. Çok önemli. Kesinlikle o ciddiyet, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Eee, söylediğiniz gibi saygı, işe tutkuyla bağlı olmak, eee, ve empati kurarak, değil mi?
Evet. Evet.
Karşı taraf benden ne bekliyor?
Evet.
En iyi hizmeti nasıl verebilirim? Bu duygularla, eee
Evet, evet. Yani Nesrin Hanım, bunu çok konuştuk ama e, düşünsene biz de gidiyor, düşünün, biz de yurt dışına gidiyoruz.
Estağfurullah. Tabii. Tabii. Nasıl bir ilgi bekliyoruz?
Nasıl bir ilgi bekliyoruz? Yani orada zaten e, bilmediğiniz bir ortam, bilmediğiniz bir atmosfer, bilmediğiniz bir kültür.
Nasıl bir hizmet? Tabii. Farklı. Tabii.
Neyle karşılaşacağımızı kesinlikle hiçbirimiz kestiremiyoruz.
Doğru.
E, yani sektör açısından da yani tamamen güvene dayalı bir sektör. Hizmet eşittir güven eşittir mutluluk.
Muhakkak.
Öyle söylüyorum ben yani.
Kesinlikle. Doğru. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Teşekkür ederim Nesrin Hanım.
Rica ederiz.
Benim için de öyle.
Çok mersi. Programın sonuna geldik.
Hı hı.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet. Öncelikle e, bildikleri kurumsal düzgün hizmet veren şirketleriyle çalışmalarını tavsiye ediyorum. Bir gün herkesin bir araç kiralamaya ihtiyaç duyabileceğini hepimiz biliyoruz. Burada unutulmamalı ki sektörün önü çok açık. Ülkemizde de her, her gün herkes bu sektörle çalışmak ve araç kiralamak zorunda kalabiliyor.
Hı hı.
Biz burada e, Carvento ve çalışma ekibim olarak elimizden gelen en iyi hizmeti sunarak bu güveni pekiştirmek ve müşterilerimizi mutlu etmek.
Harika bir mesajdı.
Evet, sağ olun.
Efendim katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim Nesrin Hanım. Sağ olun.
Çok mersi, sağ olun.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz Carvento Turizm A Ş firma sahibi Durmuş Kayalı'ydı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.